Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ilerleyen bölümlerde dizide gerçekleşmesi muhtemel bazı olaylardan bahsedelim. Dizi başladığından beri hep bir Askalan için mücadele var. Yani öyle bir duruma geldi ki Kudüs'ü unuttuk, sanki dizi Askalan Fatih Selahaddin oldu. Tamam, Kudüs fethine giden yolda özellikle denizden kilit bir öneme sahip olan Askalan fethi önemli. Fakat Askalan Hıttin Savaşı ile yani Kudüs fethi ile aynı zamanda alındı. Askalan meselesi tahminlerime göre beş bölüm içinde bitecek arkadaşlar. Çünkü Nurettin Zengi çok daha mühim meselelerin içine girecek. Askalan'a Gregor'un gelmesiyle iyice yerleşen ve istediklerini tam olarak yaptıramadıkları üçüncü Baldwin'i de suikast sonucu öldürüp kendi adamları Amalrik'i geçiren Haçlıların şimdiki hedefi çok daha büyük. Bu sıralar Mısır'da iç karışıklık ve taht mücadelesi var. Zayıf düşen Fatimileri Haçlılar gözüne kestirdi ve Mısır'ı ele geçirmek için hazırlıklara başlayacaklar. Haçlıların Mısır'ı alması Zengi devleti için bir felaket olur. Dizide şimdi Mısır'ı alma mücadelesi yaşanacak arkadaşlar. Haçlılar bu aralar İngiltere Kralı Aslan Yürekli Richard'dan büyük destek almaya başladılar ve gözlerini Fatimi başkenti Kahire'ye diktiler. Askalan olayı şimdilik kapandı. Gregor ve abisi Gabriel Askalan'ın hakimiyetini birlikte sağlayacaklar. Selahaddin, Nurettin Zengi ve Şirkuh da Mısır hakimiyeti için önemli planlar yapacaklar. Dizide şimdiki hedef yıkılmak üzere olan Fatimi devletini ele geçirip daha da güçlenmek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.